Dünya mümine zindandır, kafire cennettir diyen o güzel peygamber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Hayatı boyunca yüzü gülmeyen, çilekeş bir hayat süren, aç kalan, gariban kalan, çile çeken, istese Allah Azze ve Celle kendisine her yeri saray köşk yapacak ama istemeyen, garibanlığı, fakirliği yaşayan, garibanlığın, fakirliğin dibine inen bir güzel peygamberin ümmetiyiz. Ağaç yaprakları yiyerek hayatta kalmaya çalışan, açlıktan midelerine, karınlarına taş bağlayan o güzel sahabelerin de yolunda giden tevhid ehli Müslümanlarız. Evet kardeşler, bu dünyada mümine rahat yok. Mümin Allah Azze ve Celle'ye kavuşuncaya kadar rahat yok, onun yüzü gülmez diyor sahabeden İbn Mesud radıyallahu anh. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabeden Abdullah bin Muğaffel radıyallahu anh geldiğinde ve kendisinin tevhidi idrak edip Kur'an'a sünnete dönüp sağlam akideye sahip sağlam bir Müslüman olacağını söylediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu söylediklerinde samimiysen hemen yarından itibaren kapını çalacak olan garibanlığı, fakirliği, musibetleri, zulmü, yani başkalarının sana zulmetmesini hepsini bekle, bunlar sana gelecek diyor. Evet kardeşler, bu dünya gerçek tevhid ehli, Kur'an sünnet ehli, hakiki sağlam akideye sahip adam gibi adam Müslüman olanlara zindan kardeşler. Yüzü gülmez. Hani bana o kadar çok yazanlar oluyor ki hocam hiç yüzüm gülmedi, hocam o bana zulmetti, hocam sokakta kaldım, hocam evsiz kaldım, hocam şu oldu, bu oldu. Evet, böyle yazanlar oluyor kardeşler. İşte bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle. Bir göz bir odada zavallı yaşadı gitti. Ama hiç halinden şikayetçi olmadı. O güzel sahabeler de öyle. Hiç hallerinden şikayetçi olmadılar. Hallerine şükrettiler. Allah Azze ve Celle nankörleri sevmediğini Kur'an'da birçok ayetlerde beyan ediyor. Herkesin bir kaderi var. O kaderin sırrını da sadece Allah Azze ve Celle biliyor. Biz elimizden geleni yaparız, takdiri Allah'a bırakırız. Lakin kişi Asla Rabbine karşı nankör olmayacak. Bir kuru ekmek bulsa da bulmasa da haline hamd edecek, şükredecek. Çünkü elinden geleni yaptığı halde fakirlik ona gelmişse, yoksulluk ona gelmişse, açlık susuzluk gelmişse aynısı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabeye de geldi. Çünkü herkesin bir kaderi var. Ama kişi çalışmaz, akşama oturur, hiçbir iş yapmaz. O zaman aç kalır. O zaman adama derler ki sen çalışmıyorsun. Bunda sıkıntı yok. Bu tabii ki söylenir. Ama kişi elinden gelen gayreti gösterdiği halde çalışıyorsa, koşturuyorsa ama çalıştı koşturduğu halde ona zulümler ediliyorsa, işte atıyorum bir evde oturuyor kirada, ev kirası mesela İslam'da ev kiracılığı yok mesela. Olan olmayana versin diyor Peygamber Aleyhisselam. Öyle oldu da ev kirası alıyorlarsa çok yüksek. Aldığı para yetmiyorsa, yetiştiremiyorsa ekmeği, suyu, çoluk çocuk derken böyle bir garibanlık yaşıyorsa kardeşler yapacak bir şey yok. Çünkü bu Allah Azze ve Celle'nin takdiri. İnsanlar, zenginler yani zenginin malında fakirin hakkı var. Ama zenginler vermiyorsa yapacak bir şey yok kardeşler. Kimseye zorla bir şey verdirttiremezsin. Kimseye bana evini ver diyemezsin. Kimseye benden kira alma diyemezsin. Desen de kimse bunları anlamıyor. İslam'da kiracılığın olmadığını, Müslümanların bir kardeş olduğunu, bir vücut gibi olduğunu, olanın olmayana vermesi gerektiğini söylesen de bunlara kimse iman etmiyor kardeşler. Kimse derken az, yani çok milyonda demeyelim, 100 milyonda bir kişi, 200 milyonda bir kişi denecek kadar az derecede böyle kardeşler. Bunları bildiği halde iman etmeyen de çok. Yani burada demek istediğim, biz kardeşler gariban bir peygamber ümmetiyiz. Allah Azze ve Celle ve kitabına, Resulüne onun sayesinde iman ediyoruz. Bu dünya imtihan yeri ama cennette kardeşler kimseye haksızlık yapılmayacak. Hesap gününde Allah Azze ve Celle herkes hakkını tas tamam verecek. Bu dünyada sıkıntı çekeriz, aç kalırız, sokakta kalırız, evsiz kalırız, barksız kalırız. Derdimiz, çilemiz olur ama Allah Azze ve Celle'yi tevhid ettikten sonra, ona şirk koşmadıktan sonra, güzel bir, sağlam bir adam gibi adam Müslüman olduktan sonra bu dünya bize zindan olabilir, olur da, olacağını da söylüyor Peygamber Aleyhisselam. Ama ahiretimiz çok ama çok güzel olur kardeşler. Ahiretimizin çok güzel olacağını Allah Azze ve Celle vaat ediyor, o vaadinden dönmez kardeşler. Onun için sağlam bir tevhidden, sağlam bir akideden sonra sabır, dua, namazla Allah'tan yardım isteyelim. Kardeşler, elimizden geleni yapalım, takdiri Allah'a bırakalım. Yapacak bir şey yok. Hepimizin aynı çektiği sıkıntılar var. Hepimiz zulme uğruyoruz. Hepimizin fakirliği var, yoksulluğu var, borcu var, derdi var, garibanlığı var. Hepimizin var kardeşler.
Biliyorum günümüzde artık her şeyi para haline döndürdüler. Evin kirasını veremedin sokağa atarlar. Elektriği ödemedin elektriğini keserler. Suyu ödemedin suyunu keserler. Fırına gidersin ekmek vermezler bir zaman sonra bakkala gidersin vermezler. Evet, bunlara para lazım ama elinden geldiğince çalışıp çabalıyoruz. Olduğu kadar kardeşler. Ne olur başkaları biraz misal olarak atıyorum makarna, bulgur, pirinç, fasulye yer. Sen ekmekle idare edersin. Yapacak bir şey yok yani. Onu bulamayanlar da var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, sizden biri her zaman kendisinden daha aşağıdakilere baksın. Yani daha aşağıdaki insanlara bakmazsa zaten şükredemez bir insan. Kendisinden daha zor durumda olan bir insanlara baksın, haline şükretsin misali. Kardeşler, elimizden geldiğince Müslüman kardeşlerimizin dertleriyle dertleneceğiz. Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarına dertleneceğiz. Tıpkı Müslümandan bir vücut gibi ayetine, hadisine istinaden kardeşler bir kardeşlik ortamı yaşayacağız. Elimizden geldiğince kardeşim dertlerine, sıkıntılarına koşacağız. Elimizden geldiğince kardeşler kenetleneceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Ha, bizim imkanlarımız olduğu takdirde elimizden geleni yapıyoruz. Herkesi de Allah Azze ve Celle bu duyarlılığı kalbine, gönlüne yerleştirsin kardeşler. Herkese Rabbim Azze ve Celle bu akideyi kalbine, gönlüne, yüreğine nakşetsin kardeşler. Diyecek bir şeyim yok. Bakın köyden kardeşler çoğu uzak yerlere geldim. Belki 20 kilometre, belki daha fazla geldim. Yayan geldim. Sırtımda yük de var kardeşler. Sırtımda yük de var. Geldim. Yani bakın buralardan bitki topluyorum. Sırf bu bitkiyi toplayayım, satayım da işte ekmek erzak dağıtıyoruz ya günlük her gün işte çocukluğumdan beri. Ta 1988-99'dan beri dağıtıyoruz ya. İşte belki bu bitkiden satarım birisine atıyorum işte birisi gönder 300 lira 500 lira ona bir garibana işte atıyorum 15 günlük 20 günlük ekmek alırız. Bir garibana makarna bulgur alırız. Elektriğini açtırırız, suyunu açtırırız, kirasına yardım ederiz diye mücadele ediyoruz kardeşler. Benim burada kızdığım nokta her zaman söylüyorum 20-25 kilometre geliyorum uzak canım çıkıyor. Egzozum olmayan yerden bitki topluyorum. Adama gönderiyoruz kardeşler bitkiyi. Gönderdiğimiz bitki söylüyoruz bakın baharatçıda bu fiyat diyor. Sen yine gönlünden kopan adam kardeşler gönderdiğim malzeme piyasa değeri 500 TL adam bana 100 lira para gönderiyor. Çoğu da göndermiyor. Benim kızdığım nokta bu. Yahu ben senin paranı zaten bir garibanın infağında kullanacağım. Kendim kullanmıyorum ki ya. Biraz merhametli ol. Sana gönderilen bilgi 500 tutuyorsa sen 1000 vermen lazım güzel kardeşim ya. 600 vermen lazım, 700 vermen lazım. İnsanlar bu derece merhametsiz kardeşler. Çok nankör. Yani ben diyemiyorum. Diyemiyorum. Yani birisine diyemiyorum kardeşler. Zaten bitki alan yok. Diyemiyorum ki işte bu bitkinin fiyatı 500 TL diyemiyorum. Piyasa değeri bu ama sen gönlünden kopana ver diyorum. Adam gönlünden 100 lira kopmuş. Yani 100 lira kopmuş. Tamam güzel güzel kardeşim de bari sen benim sana gönderdiğim bitkinin değeri 500 ya. Bari 500'ün yarısını 250 gönder ya. Yani buna da ayrı bir üzülüyorum kardeşler. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Zaten Müslüman kardeşlerimiz için, garibanlar için koşturuyoruz kardeşler.
Bak kendimiz gariban olduğumuz halde garibanlar için koşturuyoruz. Ama biraz duyarlı olmak lazım, biraz merhametli olmak lazım. Biraz elimizi vicdanımıza koymamız lazım kardeşler. Bak bu adam gidiyor 20-25 kilometre kendi hiçe sayıyor. Yoruluyor, kendi bir ücret istemiyorum. Fakir garibanlara ekmek erzak dağıtacak benim paramla deyip insan biraz fazla göndermesi gerekir. Öyle değil mi kardeşler? En azından aldığı malzemenin parasını göndersin, onu da göndermiyor. Rukiye yapıyoruz. Yok. Rukiye işi bitti mi selam sabah kesiyor. Ya tamam rukiye'den para almıyoruz ama insan bir gönlünden kopana verir hocam. Ya sen rukiye yaptın para almadın. Piyasada rukiyeler çok pahalı. 1000 lira, 2000 lira, 5000 lira, 10 bin lira. Ben sana atayım bir 150-200 lira veyahut da 300 lira, 500 lira, 1000 lira neyse atayım. Benim de katkım olsun infak hayrında der insan, demiyor kardeşler. Ben buna üzülüyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Biz elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.